Evet arkadaşlar, biz bugün Helvadere'ye gidiyoruz. Bugün Helvadere'ye gidiyoruz. Bak. Şimdi size oradan yemek yemeye gidiyoruz. Siz, biz size göstereceğiz. Evet arkadaşlar, biz çıktık, Helvadere'ye geldik. Şimdi oradan da kapıyı gireceğiz. Anne hadi. Evet arkadaşlar, biz çıkıyoruz. Hı.
Geliyoruz abi. Dur. Bak orada balıklar da var.
Hı. Geliyoruz. Oraya sonra gideriz. Ve baba. Evet arkadaşlar, buradan çıkıyoruz.
Orada yaşlı amcam var.
La. La la le le la la.
Orada Eray abim var.
Evet, buradan geçiyoruz. Ondan sonra şuradan otur. Ay, ay bence şuraya otursak.
Ama burada görüntü çekemezsiniz. Söyleyeyim.
Burada da havuz var, manzara. Burada da çiçekler var. Şimdi masaya oturuyoruz. Şimdi oturduk. İşte görüşürüz arkadaşlar.